Yavaş! Babam uyanacak.
Aman yavaş, tamam. Sustum. Tıp. Sen de yavaş, dikkatli ol, ses çıkartma fazla, tamam mı? Sakata gelmeyelim şimdi. Çok iyi oldu fısıldadı. Gelecek şimdi tüfekle.
Terlikle terlikle güdümlü.
İşe bak. Dayıya yatıya geldim. Nerede yatacağım ben?
Yukarıda babamla birlikte.
Dayı evine aldı da şaka maka. Dostumuz ölüme bıraktı.
Ya ben inanmıyorum ona. Bir şey var. Nasıl yalnızlaştırıyor kendini baksana.
Kendi dedi kılımı bile kıpırdatmadım diye.
Yok. Var bir iş. Adam hapislerde çürüdü senin yüzünden. Yine geri aldı seni. Şimdi bir atıştınız diye mi bırakacak arkada?
Bu saatten sonra kimse öyle arkada geride falan bırakamaz da artık.
O ne demek?
Şartlar değişti demek. Beyimizin zembiline indiği dünyada kaç yıl at koşturdum ben biliyor musun sen? Kimsenin öyle arkasında gerisinde falan kalamam artık. Kaç kurşun yedim o yollarda ben. Kaç katını sıktım.
Ya ben o kısmı yokmuş gibi düşünmek istiyorum. Sen de fazla şey yapmasan.
Hangi kısım?
İnsanlara kurşun sıktı.
Allah Allah. Hey tamam. Senin fantezi dünyana bıraktım o kısmı.
Ben de o. Rahat ol.
Değişik bir şeysin sen ha. Yok yok öylesin. Harbiden.